Yukarıdan bakınca şey yapınca
Evet, kademe.
Şehir ayak altında, arkası şehir, orman.
Ve 186 bin metrekare dediği gibi toplam alanı sayılarımız hocam da zaten.
Çok güzel bir yatırım hocam.
şeyi sordum da hocam. Otopark 797 kapalı artı.
Otopark yok, şurada var.
Evet, bugün Sayın Rektörümüzle, il başkanımız, il teşkilatımızla birlikte Cumhuriyet Üniversitemize kazandıracağımız yeni hastanemizin inşaat alanını gezmeye başladık. Çalışmalar başladı. İnşallah 2023 yılında hizmete aldığımız zaman 1213 yataklı yeni modern bir hastaneye kavuşacağız. Ben burada emeğe geçen başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sivas milletvekillerimize ve kıymetli hocamıza çok çok teşekkür ediyorum. Sivas sağlık yatırımında modern, lüks, Sivaslı'ya, Sultanşehir'e yakışan bir hastaneye kavuşacak. Ben şimdiden Sultanşehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
3 yıl önce başladığımız hastane projesinin sonuna geldik. Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, vekillerimize, il başkanımıza ve yönetimine ben özellikle teşekkür ediyorum. Böylesine büyük bir yatırımın Sivas'ta çıkmasına çok büyük katkıları oldu. Şu anda hafriyatlar alınıyor. 3 blokun hafriyatı alındı. Diğer blokların hafriyatı da alınacak ve bu sene temelini atacağız. %10'luk bir Harcamamız var. %10'un harcamasını bitirdiğimiz gibi biraz daha ileri gitmeyi de düşünüyoruz. Allah nasip ederse 2023'te Cumhurbaşkanımızın katılımıyla da burayı açmayı planlıyoruz. Temel atış törenimizi zaten yapacağız. Ben vekilime, il yönetimine, başkanım başta olmak üzere çok teşekkür ediyorum. Her zaman Sivas için, üniversitemiz için çok bize yardımcı oldular. Ben kendilerine teşekkür ediyorum.
AK Parti iktidara geldiği günden bu tarafa 2002'den bu ana kadar Sivas'ta yeni numune hastanemiz başta olmak üzere ki 1200 yatak civarında bir yatağı var. İlçe hastanelerimizin yenilenmesi, diş hastanemizin yapılması, birçok mahallemize aile sağlık merkezlerinin kazandırılması ile sağlığı Sivas'ta belirli bir aşamaya, belirli bir seviyeye taşıdı. Ama biz 2002'den bu tarafa belki 80 yılda yapılmış birçok yatırımın kat be kat fazlasını Sivas'ımıza kazandırdık. Bu süreçte şimdiye kadar bu konuda emek veren, başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Milletvekillerimiz, Belediye Başkanımız, Cumhuriyet Üniversitemizin rektörü ve tüm buraya emek veren herkese teşekkür ediyorum. AK Parti birilerinin söylediği gibi, ben sağlık sektöründe olduğum için olayı daha iyi analiz edebiliyorum. 2002'den önceki sağlığın ne olduğunu, ne keşmekeşlikler yaşandığını iyi biliyoruz. Şu anda her hastanın rahatlıkla doktorunu seçebildiği, istediği hastaneye müracaat edebildiği, istediği eczaneden ilacını alabildiği bir seviyeye geldi. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar tekrar teşekkür etmemiz gerekiyor. Ben de hassaten bir de rektörümüze teşekkür ediyoruz. Buranın açılmasında vekillerimizle beraber, belediye başkanımızla beraber büyük gayret gösterdi. İnşallah 2023'te de sağ salim yapıp burayı Sivaslı hemşerilerimizin hizmetine sunmayı planlıyoruz.
Aşağıda aslında çamlar da onları taşıyorlar ya, şuradan fotoğraf alabilirsiniz.
Aldım aldım. Ben buraya geldim, aldım.
Onları da koy da araya.
TRT
Çağırmak.